Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Talk izleyeceğiz. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoya like atarsanız sevinirim. Arkadaşlar izleyelim.
Holiday Getaway.
Ben susuyorum.
Brawl Pass Season four.
Ryan, there's no time for songs because we have Brawl Talk.
Dördüncü sezon.
Let's go!
Sesini biraz kısam.
Brawl Pass Season four is called Holiday Getaway.
Evet arkadaşlar.
Takes me to the chromatic brawler Lou.
Yeni karakter Lou.
Lou is the newest brawler. He's the third member of Gale and Mister P's trio.
Lou diye okunuyor sanırım. Ee, dondurma atıyor.
He is a happy robotic snow cone machine.
Üç tane sanırım.
So for his main attack, he throws snow cones.
Ee, ultisi şey buz tutan bir yer atıyordu galiba.
Every time he hits the enemy, the enemy gets a snow cone mark.
E, yavaşlatıyor bir alan içerisinde.
If the enemy gets a certain number of snow cone marks, the enemy gets frozen for some seconds.
Öyle
His super is throwing cold syrup all over the ground that makes it super slippery for enemy brawlers.
alanı da gördünüz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ultisi bu şekilde. Böyle hareket etmeyi ve sersemletiyor.
And two important changes for the chromatic brawler. So now you can only find it in box when you hit tier thirty in the pass.
Brawl Pass'in otuzuncu kademesinde veriliyor Lou.
And also when you find it, it affects your drop rate chances like any other brawler.
Ve arkadaşlar kromatik bir karakter.
And don't forget, collect your Season one rewards before Season four starts, otherwise we're gonna auto-collect them for you.
Başka olacak.
Now for the Brawl Pass skins, we are getting Bellhop Mike, which will be helping Mister P around the Snowtown.
Ve çantacı Mike. Ben direkt çantacı Mike.
And of course, we've got an exclusive skin for Lou, King Lou.
İngilizcem fazla yok. yetmişinci kademede verilecek Kral Lou.
And the cutest skins ever are coming back with our partnership with Line Friends.
Geldiği gibi kostüm geldi Lou'ya.
We have Sally Nani, Choco Piper, and Coney Max.
Selileni. Çok... Arkadaşlar benim en beğendiğim Max'ti.
True Gold and True Silver skins are getting
Geriye almak istiyorum ya. Max çok güzel.
The cutest skins ever are coming back with our partnership with Line Friends.
Arkadaşlar.
We have Sally Nani, Choco Piper, and Coney Max.
Bak Selileni arkadaşlar. Piper da çok güzel. Baksanıza Max'e ya. Benim en sevdiğim Max oldu.
True Gold and True Silver skins are getting more bling.
Bu arada altın gümüş skinler artık parlıyor.
And don't forget to get Challenger Code and the other World Finals offers to get us closer to our goal, which is one million dollar prize pool.
Ee, bu da arkadaşlar şey ya. Bunu anlatmama gerek yok.
And everyone that get those offers will get the exclusive pin.
Ee, şey turnuva.
Eight teams will be battling it out to become the one Brawl Stars World Champion.
Çok güzel bir güncelleme geliyor.
Check the description below for the link.
Sanırım iki hafta sonra.
You do not want to miss it. Tune in on November twenty-first and twenty-second. And now let's talk a bit about the map maker.
Ee, başka.
It's still in beta, but we've got a lot of new stuff coming.
Now you can submit your maps for the world to play.
Um, arkadaşlar bu çok güzel bir şey. Map Maker'da e, artık şeylerinizi, haritalarınızı oylatabiliyorsunuz.
After it gets approved by your friends, it goes to a public map pool where everyone can play your map, and after they play it, they can vote thumbs up or down.
Ee, oylat.
The best map of the day will be available for twenty-four hours, so everyone can play.
Bakın şu an oylatabiliyor. Arkadaşlar galiba iki hafta sonra geliyor yeni karakter Brawl gördüm.
That's right. Coming in this update with the map maker, we will have two new slots. The first is the test slot, where you can try out and rate maps that players have submitted from across the world.
Kendi yaptığınız haritalarda sanırım oyun oynayabileceksiniz. En çok beğenilen haritayı arkadaşlar galiba gelecek oyuna bir, bir gün,
And in the second, we will pick a daily winner that got the very best ratings, and you can play it for trophies. We have been listening to all of your suggestions for the map maker and are working as fast as we Can to implement them.
benim de fazla İngilizcem yok.
Coming in this update, we will be adding Bounty and Heist.
Sonra başka ne var? Ha, soygun ve yıldız kapmaca mı?
And in addition, you'll be able to use jump pads and teleporters.
Neydi onun ismi? Bu ben yıldız kapmaca geçeyim.
And as always, thank you for watching and don't forget to subscribe to our channel.
Ödül avı işte. Ödül avı modları geliyor arkadaşlar.
And we will see you in December for Brawlidays.
Map Maker'a. Başka? Brawl Talk bitti.
Brawliday, get away is Brawl.
Arkadaşlar siz beğendiniz mi Brawl Talk'u? Ben gerçekten çok beğendim. Kanala abone olup like etmeyi unutmayın. Bye.